Şöyle ne yapıyoruz bugün? Malzemelerimizden de belli olduğu gibi tavala tava yapıyoruz. Adana patlıcan tavası. Şöyle etimi kavurdum, suyunu çekti. Hani donuk olmasa aslında yeni kasaptan alırsın, taze koyarsın dibine.
Annem öyle yapardı değil mi?
Annem öyle yapardı. Şöyle minik bir soğan da dibine. Ben annemin dolmasını şeyini yapıyorum, tavasını. Çocukluğumuzdan beri yediğimiz tava. Şöyle yağına bak sen Nurhan.
Bunu bilmiyorum tam. Tamam tamam.
Tava bu Nurhan, şey değil.
Ama çok fazla değil mi?
Hayır, fazla filan. Bak hani
Yok, yanlış görmüşüm.
sen arkadan. <laughs>
Oradan bakınca ekrandan sen de bazen diyorsun değil mi?
Evet evet, ekrandan çok zormuş. Her şeyini oturarak hazırladım. Nurhan önüme getirdi, o da yaptı. Ben oturarak işte annelere kınardık ya.
Evet ya.
Kınadığını yaşamadan ölmezmiş. Annem her şeyi ortaya isterdi. Bütün anneler gibi. Şöyle soğanımızla birlikte etimiz, salçamız. Tahta kaşık çıkartmamışık umarım.
Bir şey olmaz. Metalde metal bir şey olmaz.
E, ses olmasın diye bir de ya, çirkin oluyor.
Karabiber bak güzel değil mi? Karabiber olursa. Evet.
Güzel oldu bakın. Tavamız geliyor. Güzel salça, Adana salçasıyla. Bunu güzel yıkadın mı?
Yıkadım gibi.
Hala tuzlu.
Aa,
Bol tuzlu suda beklettik. Nurhan o kadar yıkadı halde ben baktım tuz var.
lezzet olur ya. Ama aşırı tuzlu da olabilir bazen değil mi?
Tabii bazen aşırı tuzlu olur.
Yıkamadığın sürece.
İçine çekiyor bu. Hah. Patlıcanımızı tuzladık. İyice tuzlu suda beklettik tavalık. Hah. Allah.
Dökmezse olmaz dediği bu oldu işte.
Evet ya, dökmezsem olmaz. Bayağı da bir döktüm. Şey ya, tersime geliyor ya bu taraftan.
Evet.
Ben şunları yıkayayım Nurhan. Yaptık şimdi patlıcanlarımızı koyduk. Etlerimiz tümden altta kaldı. Tavalarda böyle yapıyoruz. Şöyle doğradığımız altı yedi tane domatesimizi. Tava yapmak dünyanın en kolay yemeği. Aslında sebze yapmak dünyanın en kolay yemeği. Oturacaksın, hazırlayacaksın, hiç yorulmayacaksın. <laughs> Ayağımız ağrıyınca her şeyin kıymetini öğrendik.
Taze fasulye de öyle.
Hani oturarak yapmanın. Taze fasulye de öyle. Ya diyorum ya.
Ya neymiş? Daha hareketli olmak gerekirmiş değil mi?
Daha hareketli. Spor spor. Hareket demiyor. Bunun özel sporları var. Dizdeki şeylerin. Bak Nurhan, gördün mü? Bir baş sarımsağımızı da Olmazsa olmazı biliyorsunuz. Bunun kokusu, sarımsak ve biber kokusu buna.
Ha, yine aynı şey diyeyim de annem salçayı üstüne koyardı.
Evet, eskiden çok farklıydı. Bir tık değiştirdim ben.
Şunun gibi hani üstüne.
Annemle kayınvalidemin modelini değiştirdim.
Evet.
Birleştirdim daha doğrusu. Heh, bunlar böyle. Karabiberini de atıyoruz.
Mis gibi.
Şöyle çok fazla da atma. Heh. Allah Allah. Oldu.
Çok iyi ya.
Altını kapa kısıyoruz. Şey, kaynayınca kısıp kapatıyoruz. Gördün mü? Kaç dakika Nurhan?
Dört ama.
Heh.
Dört dakika.
Bitti. Tavamız hazır.
O kapak uymadı mı?
Buna uymadı. Niye? Başka var mı?
Bir tane daha var.
Onu getirelim.
Bugün pilavı ben yapacağım. Şey, bulgur pilavı yapıyorum. Fatoş biraz dinlensin. Salataya karar veremedim. Yıldız şehriye. Aslında en güzel tel şehriye daha güzel oluyor bence. Çok mu? Bulguru çok mu yapmışım? Annem diyor ki o kadar çoktan pilav olmaz diyor. Neyse o kavruldu. Onu yıkadım ben bulguru. Annem bulgura çok diyor. Çok mu anne bu bulgur?
Neyse olsun bakalım.
Olsun mu?
Olmazsa baktım ama.
Yıkadım yani. Yoksa şey yaparım da.
He.
Yok ya, bir şeydi. Çok değil.
Ne bileyim ben, çok göründü benim gözüme.
Vallahi hem çekip hem yapmak ne kadar zor. Fatoş o gün anladım yani. Tuzunu da atalım. Fatoş'a karışması iyi oluyordu. Az attın, çok attın. Herhalde iyi. Gölge yapıyorum. Hı. Sen de bluzunu falan değiştirmedin. Seni de çekerdim anne.
He.
O arada kamerayı da açık unutmuşum. Annem de üstünü değiştirse çekerdim dedim. Çekeyim böyle. Haydi bakalım. İnşallah güzel olur. Ne kadar zor ya. Çekemiyorum. Kapağı bile kapatamadım. Az bir şey de salata yapayım. Ona sürpriz olsun. Semizotu toplasam mı toplamasam mı karar vereceğim şimdi. Bakacağım.
Annem beni çek dedi. Üstünü değiştirdi. Bluzunu falan. Fotoğraf değil anneciğim bu. Kamera. Şey, e, dün semizotu kalmadı dedim ya toplarken. Herhalde ya burayı ben görmedim ya da bir günde büyümüş, bilemiyorum yani maydanoz da oradan. Şu salatalık çok komik modelini. Gördün mü anne? Kabak gibi sanki. Hemen salatamı ekliyorum. Karıştırma şerefini Fatoş'a bıraktım.
Ay evet ya.
Sarı tabağa koymanı da.
Canım benim, bitmiş semizotu.
Bir tane soğan doğranmamış mı desem?
Var var soğan. Çok lezzetli oluyor bu. Acayip lezzetli.
Salatalığı gördün mü? Ne kadardı biliyor musun?
Gene mi buldun salatalık?
Parmak kadar ama eğri bir şey. Ee, çok doğal herhalde sanırım.
O şey, doğal tabii. Heh.
Az dediğimize bakar mısın?
Bak Nuran daha şey,
Yok yok, dün çok yemedik Fatoş ha, yeter yeter. Ona da ayrı bir şey vereyim tabak sana.
onu da ayrı koyayım. Bahçemi bile göremiyorum, bahçemi. Günde kaç kere çıkardım.
Göremedin mi? Şöyle bir düzelt kendine.
Hoş geldiniz bir tanelerim, sefalar getirdiniz. Çok şükür bizler de uğraşıyoruz. Rabbimin bu, bugününe şükür değil mi anne?
Çok şükür Allah.
Annem yüz kere dizimi soruyor, geçti mi geçti mi diye. Anne diyorum doktora gitmeden nasıl geçsin diyorum. Bayağı şiş. İşte gelip zorla gelip şuraya oturuyor. Geri gidebiliyorum. Bir saniyeliğine yemek yaptık. Nuran yaptı, Fatoş övündü gibi bir şey oldu.
Vallahi bakalım pilav nasıl oldu? Yağsız.
Nurancığıma dedim pilavı da yapıver dedim. Ya kaldırmıyor beni ya şey zora gelmesin diye.
Yağsız falan olmasın.
Çünkü gitgide şişti burası. on dakikaya bir krem sürüyoruz. İnşallah iyi olacağız. Yarın gidiyoruz sabah. Yani videoyu yayınladığım gün gitmiş olacağım yani. Değil mi? Bugün gibi bir şey olacak.
Evet. Yo,
Doktora mı gidiyor?
Perşembe sabahı.
aynı gün. Aynı gün oluyor.
Aynı gün olacak.
Evet.
Yayınladığım an gidiyor olacağım.
Aynen.
İnşallah bir tanelerim. Yeni görenler, duyanlar abone olsunlar değil mi anne? Gel. Annem de benim üstüme okuyor devamlı.
Evet.
Ey. <laughs>
Dizlerimin üstüne okuyor.
Ey ya.
İyileşti mi diyor, iyileşti mi diyor.
İnşallah.
İyileşecek inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Vallahi herkeste var bu. Birazcık dikkat etmek gerekiyor ama işte bir ufacık bir hata da yapmadım yani. Hani yürürken olsa, ağır bir şey taşırken olsa.
Olabilir. He, olabilir ya.
Neyse inşallah güzel haberler alırım, müjdemi isterim inşallah.
Kaderi değiştiremem ki.
Haydi yemeğimizi yiyelim.
Haydi masaya götüreyim mi?
Annem taşısın.
Hadi annem de yardım etsin.
Vallahi annem taşıyacak bugün.
Annem ancak şey götürür ya. Ekmeği al anne.
Bunu ve bunu anne İsmet'in bu. Onunki biraz geçiyor ya.
Ekmek.
Sen ekmeği al.
Fatoş ekmek alsın.
Anne poşetimizi al şurada.
Hadi bakalım. Bir, bir tane yeter mi?
Ekmek de çok poşet almayayım. İçinden ekmekleri al.
Poşeti al da yediğimizi yeriz, yemediğimiz gelir anne. So soğukluklar da burada kalmasın.
Çok değerli.
O kadar lezzetli oluyor. Çiçeklerinizin dibinde yıkadığınız semizotunu dökün, mutlaka çıkar. Tohumlar oluyor ya onların.
Dur bakayım.
Bakmayın anne suyuna.
Dur bakayım.
Ha, tuzuna falan da bakmadım ama ben.
Ha, suyuna bak anne, tuzu filan nasıl.
Annem şeyi çok seviyor.
Benim ağzım sulandı annem.
Nar ekşisi çok seviyor.
Evet, nar ekşisi, soğan, domates, minnacık bir so- salatalık kopartmış Nurhan.
Limon da var. Minicikti Fatoş, sen görsen gülerdin.
Semizotu. Ama mis gibi kokusu çıkmış. Hadi hadi bakalım.
Evet. Limon ama kesinlikle. Işık yanmadı, karanlıktır.
Karanlık olsun.
Hı, yandı.
Annemle vallahi o ekmeği getirdi, ben de salatayı.
Yemek <laughs> yok, Nurhan'a kaldı.
Ha? Ha? Nurhan'ı bekliyoruz biz annemle birlikte. <laughs> Değil mi anne? Salatayı getirdik anca, bir de ekmeği.
Ee, o çok büyük.
Anne küçük.
O çok büyük.
Herkesin katıyor ama Nurhan.
Kat kat. Çok konuşacaksan ama katma. Bence ikinize kat Fatoş.
Tamam. Belki soğuk olabilir. Senin sıcak kat.
Evet. Vallahi yaz geldikçe şey oldu.
Heh.
Ne diyeyim? Işık problemimiz çok oluyor.
Pilav tamam. Yazın daha ışık olacağına ne yapıyoruz şimdi? Ta- tava mı getireceğim? <laughs>
Ben katabileceğim mi?
Burada katak onu da.
Tamam.
Kalkamıyorum ben. Yani zorlanma diyor Nurhan.
Evet.
Yoksa ben gitmek istiyorum.
Nur, Nurhan gel.
Orada bir dakikada katarım ama Nurhan.
Yok canım, Nurhan katarsa şey yapma.
Şey gibi, bir şey gibi kız ışınlanıyor gibi yemeklerimiz geliyor. Gördün mü?
Onu orada bakmak istiyorum.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bakalım hemen.
Öyle, öyle güzel kokuyor ki Nurhan.
Ya zaten görüntüsünden anlaşılır o.
Şöyle ince tabakları anneme koyayım da çabuk soğusun. Şöyle tava alttan katılır. Et altta ya. Gördün mü Nurhan? Ha anne.
Bırak o ha.
Çok sıcak anne.
Çok şey soğusun. Çünkü epey oldu ama şey kapattım ama kokuyu duydun mu?
Ah.
Yok artık.
Oh.
Domatesin suyu. Hiç buna su konmuyor.
Evet, domatesin suyuyla yarım saat pişti herhalde değil mi Nurhan?
İki saat senin de ne güzel şey yapıyorum.
Alacağım şuraya koy.
Bir dakika. Katması Fatoş'tan.
Bir de bana katıyorum. Tamam herhalde tava işimiz.
Evet.
Şöyle alttan alıyoruz. Ete ihtiyacım var. Etli ve artık kaynamış et suyu falan yemem gerekecek.
Sıcak gelmeden keşke yeseydin.
Aynen.
Sıcak havalar geliyor. Bugün ısındı.
Biraz beter tatlı.
Yemek soğu iyi soğusun işte, değil mi?
Bugün yemek favorim.
Pilav vallahi annem çok bulgurunu çok oldu dedi.
Pilav mı?
Pilav çok tatlı.
Ama yemeğe bakar mısın?
Çok güzel oldu. Ellerine sağlık canım.
Ay senin eline sağlık.
Vallahi bugün de aç kalmadık. Rabbimin verdiğine şükür. Tava yaptık. Salatamız var.
Pilav.
Bulgur pilavı.
Turşuyla da bak çok iyi olur.
Muhteşem turşumuz, daha ne olsun. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Daha güzel günlerde buluşmak üzere. Yuvanızdan kaşık sesi hiç eksik olmasın bir tanelerim. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, hep bizle kalın. Afiyet olsun, hadi bakalım.
Haydi bakalım. Kalite kontrolcüler gelir şimdi.
Kalite kokluyorlar onlar. Bugün et kokusu aldılar, verdim ama ben onu.
Ama çok yediler yani. Değil mi?
Vallahi yarısını verdim, pişirdim. Hmm, etli.
Her şey de güzel görünüyor. Aslında buna pirinç daha mı uyardı bilemedim.
Yok yok. Bulgur iyi Nurhan.
Ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun. Senin ellerine sağlık.
Tablo gibi şu anda.
Her şeyi Nurhancığım yaptı. Hmm, ne?
Anneciğim şey sen de hadi ye, ye soğumuştur.
Bak hele. Nurhan.
Tava güzel olmuştu. Anne pilavı seviyordu.
Annem bugün dua da etmedi.
Etler var. Anne dua da etmedin.
Evet.
Neyse bugün de üstüne yaparsın duayı.